Beyazıt Karakolu. Alo, polis mi? Hırsız var, hırsız var, hırsız var.
Şimdi bizim hani bu tespit ne diyorsunuz siz buna? Ben ona üzüldüm. Hakikaten üzüldüm yani. Böyle bir yanlış bir şey yok burada. Ya bu işin aslı var yani.
Burada hırsızlık var mı? Yapıldı mı?
Var yani. Var. Yani burada hırsızlık yapıldı da biz üzerine gitmemek için hani araştırılıp soruşturulmaması için önemli değil dedim ben. Jandarmada dedim buydu yani. Nereden bulacaksın, nereden açacaksın dedim yani.
Anladım.
Bunu gece alındı bu. Burası açık sonra. Ama yani bu sık sık olan üçüncü sefer oldu.
Peki kameralar görmüyor mu?
Kameralar burayı görmüyor yani.
Görmeyi dedi jandarma.
Jandarma da dedi, bu şey de dedi bunu aynı şeyi yani.
Yolu görüyor.
Müdür de dedi yani. Burada şu kameralar burayı görmüyor yani.
O zaman burada bir noktada güvenlik zafiyeti var yani.
Yani.
24 saat açık değil jandarma kameralar.
Şimdi burada
Ama bizim buraya görmüyormuş.
birader, burada bizim anlatamadığımız veya anlamadığımız şu. Burada ister büyük olsun ister küçük olsun.
Tabii canım.
Bu bir sefer oldu mu birkaç sefer olur. 3 oluyor bu üçüncü oluyor.
Bu üç. Daha önce camı da kırdılar, içeride bakırları da aldı.
Yani bir sefer buradan şeyleri aldılar. Burada bizim çuvallarımız vardı. Şu boyalı mallardan. Nerede o mallar?
<laughs> İçeri girip.
Kaldırmış olan da. Bak.
O zaman da söyle, o zaman da önlem almadılar.
Şimdi şu değişik malın, bak mesela şu mallar var ya.
Evet.
Burada mesela bunların daha değişiği, farklı farklı. Bunlar böyle şekerliğinden tut hepsi vardı yani. Burada daha önce bu olay oldu. Müdüre de gittim ben. Müdür bey durum böyle böyle dedim.
Bizim vergimiz antika vergisi. Bak antika dükkanı değil ana.
Şimdi biz bunu dedik ama şimdi müdür bana o zaman da dedi.
Vergimize çekebilirsiniz he.
Orayı kamera görmüyor dedi. Ya kamera da önemli değil. Tamam burada bizim bir açık alanımız var. Bu alanda her şey olabilir.
Evet.
Neden yalanlıyorsun yani? Benim şey odum bu yani.
Kızın tarafta o.
Yani bu işi madem oldu kapat geç yani.
Tepki gösterdiğin yer.
Ben kapattım, kapatmak için zaten ben bunu o kelimeyi kullandım orada. Böyle böyle dedim yani. Ama sen şimdi tekrar tekrar bunu devam ettirirsen bu iş o zaman da yanlış.
Tabii.
O senin ne beni işe yalancı çıkarmak
Şimdi bu
Şimdi biz yalancı oluyoruz.
istediler şimdi.
jandarma da verdiğim ifade.
Sizin isminizi bilmiyorum. 3 taneydiniz. Mustafa
Hı.
He.
abi diye seslendim.
Evet.
Ama burada beni de yalancı çıkarıyorlar.
Tanıdığın için mi şey yapıyorsun?
Ben hırsızlık o diye. Bizim çalınan malımız bizim mal.
Tabii.
Eynal müdüründen
Olsun, 5 olsun, 10 parça olsun.
Evet.
Yani burada giden 20-30 parça var. O gün de dedim bak.
Evet.
Burada 20-30 parça var. Ama yani şimdi yazık ya kardeşim.
kırılanlar hariç daha.
Şimdi hakikaten yazık.
Evet.